Evet, İçyaka Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin 8. Genel Kurulu tamamlanmış bulunmakta. Yanımızda Kadın Kolları Başkanımız Gönül Uzunkaya. Gönül Hanım, tekrar tebrik ediyorum. Yeni görevinizde başarılar diliyorum. Bugün için ne söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Başkanımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yolu açık olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı iftarlar.
Sizin de yolunuz açık olsun. Birlik beraberliğe davet edelim isterseniz herkesi.
Amin. İnşallah. İnşallah. Bekliyorum herkesi. Onaylıyoruz. Teşekkür ederim.
Evet Firdevs Hanım siz ne söylemek istersiniz?
Başkanıma hayırlı olsun diyorum. Bu arada başkanım benim abim en kıymetli. <laughs>
Ne kadar güzel en kıymetliniz başkanınızmış.
Evet, <laughs> aynen öyle. Hayırlı olsun, yol açık olsun. Rabbim utandırmasın diyorum. Her zaman yanındayız, arkasındayız. Bu kadar.
Evet biz de İçyaka Köyü'nü birlik beraberliğe davet ediyoruz. Başkanımızı yalnız bırakmamalarını diliyoruz. Mürşide Hanım'a veriyorum mikrofonu. Siz ne söylemek istersiniz?
Ben başkanımızı tebrik ediyorum. Eee, başarılarının devamını diliyorum ve eee, beğeniyoruz kendisini. Umarım işte eee, mahir olur. Teşekkür ederim.
Şimdi e, başkanı yalnız bırakmamanız gerekiyor. Biliyorsunuz ki bu işler tek başına olmuyor. Dernekçilik içi gerçekten çok zor. O yüzden birlik beraberliğe davet ediyoruz herkesi buradan. Birlikten kuvvet doğar diyoruz ve herkesi üyeliğe davet ediyoruz. Evet İçyaka Köyü'ne sevgiler saygılar gönderiyoruz. TÜRKEV TV'den herkese iyi günler.